Ya da sayısını bilemediğimiz, soruyoruz soruyoruz ama öğrenemiyoruz. Çift maaş ya da birden fazla gelir, birçok yerden gelir, düzenli gelir. Bunların bir sürü isimleri var. Huzur hakkı şu bu. Elde eden insanlar olmazdı. Türkiye'de siyasetten geçinen kaç kişi var? Bu o kadar önemli bir soru ki. Türkiye'de kaç makam aracı var? Yüz binlerle ifade ediliyor rakamlar. O araçların satın alındığı ülkelerden fazla. Sonra ya bu ülke bu kadar zengin, bu kadar güçlü ve iyi bir ülke olabilir ve herkes o ayarda bir hayat standardına sahip olabilir deyince sanki imkansızmış gibi inanmayanlar var. Ya bir baksanıza etrafınıza. Şimdi bakalım varlıklı ve çift maaşlı haberine.
5 maaş, 10 maaş, 6 maaş. Bugün sabah dakika bir gol bir Varlık Fonu Başkanı'nın da koca koca 2 maaş aldığını basında gördüm.
TÜPRAŞ'ın tutanağına göre her bir yönetim kurulu üyesine aylık 52 bin lira ücret ödeniyor.
52 bin lira yeni atandığı görevinden alacak. Mevcut maaşı ise 14.917 lira. Yani aylık geliri toplam 66.917 lira oluyor. Muhalefetin bu kez çift maaş alarak eleştirdiği, hedefe koyduğu isim Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürü Salim Arda Ermut.
Aynı zamanda dün itibariyle TÜPRAŞ'ın yönetim kurulu üyeliğine atandı.
Hiç mi vicdanları sızlamaz ya? Bir taraf aç, bir taraf 5 maaş.
Cumhurbaşkanı atama kararı ile 8 Mart'ta Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürlüğü'ne atanan Salim Arda Ermut artık aynı zamanda TÜPRAŞ Yönetim Kurulu da üyesi. Kamuda görevli oldukları halde şirketlerin, bankaların, vakıfların yönetim kurullarından huzur hakkı adı altında alınan ücretlere muhalefet bir kez daha yeni örnek üzerinden tepki verdi.
İş aramak yok, işsizlik yok, geçim derdi yok. Şimdi de hem genel müdür hem de yönetim kurulu üyesi.
Cumhurbaşkanı kararıyla atanarak birden fazla maaş alanları her yeni günde ortaya çıkaran CHP'li Deniz Yavuzyılmaz, çift maaşıyla aylık 66 bin lira kazanç sağlayacak Salim Arda Ermut'un özgeçmişine de özellikle dikkat çekti.
41 yaşındaki bu bürokrat profesyonel kariyerine Başbakanlık Basın Müşavirliğinde başlıyor. 2018'de Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanlığı ve 2019'da Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu üyesi olarak görev alıyor ve halen Türkiye Basketbol Federasyonu As Başkanı.
Sayın Erdoğan, sen kafanı kuma gömmekte ısrar etsen de Allah'ın izniyle ilk sandıkta seni gönderip hepsiyle biz ilgileneceğiz, biz.
Atamalara, o atamaların altında imzası olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a böyle çıkıştı İYİ Parti lideri Meral Akşener. Bürokraside birden fazla maaş tartışması gündemden düşmüyor.